Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerleyiz. Bu dersimizde E K Y S iki bin yirmi Türkiye Coğrafyası beşinci dersle beraber oluyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde buzulların, rüzgarların ve dalgaların ülkemizde oluşturmuş olduğu şekiller üzerinde duracağız. Sonrasında da pekiştirme testimizde konumuzu bitirmiş olacağız. Evet, Türkiye'de buzulların oluşturduğu yer şekilleri. Şimdi arkadaşlar şunu iyi bilmemiz gerekiyor. Türkiye'de buzulların oluşturduğu şekilleri çok yaygın rastlanılmıyor. Çünkü Türkiye'nin bulunduğu enlem e, konumu gereği orta kuşakta yer aldığı için Türkiye biraz ılıman iklim görüyor. Yani ılıman kuşakta yer aldığı için buzul faaliyetlerine, buzul olaylarına çok rastlanılmıyor ama ülkemiz de dağlık ve engebeli bir ülke olduğu için yine de yüksek dağlarımızın üst kısımlarında buzullara rastlanılıyor. Türkiye'de buzul görülen dağlar Bey Dağları, Sultan Dağları, Davras, Dedegöl, Balkar, Aladağ, Bingöl, Cilo Dağı, Kaşgar, Giresun, Mescit, Yalnızçam, Süphan Dağı, Ağrı Dağı ve Erciyes Dağı arkadaşlar. Uludağ'da da rastlanılıyor. Buralarda buzullara rastlanılmaktadır. Şimdi buzul aşındırma şekilleri, buzullar aşındırma ve biriktirme şekilleri yapabiliyorlar. Buzul aşındırma şekilleri, sirk gölleri, buzulların aşındırmasıyla oluşan çukur yerlere denir. Evet, gördüğümüz gibi buzulların aşındırmasıyla oluşmuş, çukurlaşmış ve burada bir buzul sirk gölü oluşuyor. Evet, tekne vadileri, sirklerden çıkan buzulların akarsu vadileri boyunca ilerlemesiyle tekne vadiler oluşur. Gördüğümüz gibi şekli burada. Hörküç kaya, bir yamaç boyunca hareket eden buzullar önüne çıkan bazı kayaları aşındıramaz. Daha sonra hörküçe benzeyen şekiller oluşur diyoruz. Evet, buzul biriktirme şekilleri, bunlara en güzel örnek arkadaşlar morenlerdir. Yamaçlar boyunca hareket eden buzullar eğimin azalmasıyla birlikte ne yapıyorlar? Yerlerde erir. Böylece buzulların içindeki materyaller birikmeye başlar. Böylece morenler oluşur. Gördüğünüz gibi akmaya başlıyor ve belli bir sonra eğimin azaldığı yerde de birikiyorlar. Böyle de buzul biriktirme şekli oluşuyor. Evet, geldik Türkiye'de rüzgarların oluşturduğu şekiller. Rüzgarlar kurak ve bitki örtüsünden yoksun olan alanlarda etkili olan dış kuvvetlerdir. Ülkemizde en fazla İç Anadolu, Konya, Karapınar çevresinde etkili olurlar. Evet, buzul, e, buzul aşındırma şekilleri, e, buzul değil de rüzgar diyeceğiz arkadaşlar buraya. Çünkü rüzgarı işliyoruz.
Evet, rüzgar aşındırma şekilleri mantar kaya gördüğümüz gibi, şahit tepeler ve yardanklar. Evet, biriktirme şekillerine de kum tepeleri ve barkanlar gösterilebilir arkadaşlar. Hilal şeklinde barkanlar oluşuyor veya kum tepeleri oluşuyor rüzgarların yaptığı biriktirme faaliyetleri sonucu. Evet, geldik şimdi Türkiye'de dalga ve akıntıların oluşturduğu şekiller. Kıyı bölgelerimizde dalga ve akıntılar aşındırma ve biriktirme yaparlar. Genelde dik kıyıların bulunduğu yerlerde aşındırma yaparken sığ kıyılarda biriktirme yaparlar. Ee, dik kıyı mesela gördüğümüz gibi işte falezlerin olduğu Akdeniz ve Karadeniz bölgesi veya sığ kıyılar Marmara ve Ege bölgesini örnek olarak gösterebiliriz. Dalga ve akıntıların oluşturduğu aşındırma şekilleri, bunlara en güzel örnek falez, diğer ismi yalıyar. Dalgalar dik kıyıların alt kısımlarını aşındırırlar. Zamanla üst kısımları çöker. Böylece falezler oluşur. Ülkemizde en fazla Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında görülür arkadaşlar. Böyle dik yamaçlardır. Buralarda kıyı derinliği de fazla olduğu için denizlere girmek zordur. Yani denize girmek zordur. Dalga ve akıntıların oluşturduğu biriktirme şekilleri, plajlar, kumsallar, derin olmayan kıyılarda dalgaların ileri geri hareketi ve kumların birikmesi sonucunda oluşmaktadır. Genelde deltaların önünde geniş plajlar oluşur diyoruz. Kıyı oku, kıyı önünde birikme sonucunda oluşan ve denize doğru çıkıntı yapan şekillerdir. Gördüğümüz gibi ok gibi bir çıkıntı yapıyor. Buna kıyı oku deniliyor. Lagün, deniz kulağı, koy ve körfezlerin önünün kıyı oklarıyla kapanması sonucu oluşur. Gördüğünüz gibi burada bir e, körfez var diyelim. E, koy, körfez. Gördüğümüz gibi arkadaşlar ne yapıyor? Bir kıyı oku bunun önünü kapatıyor ve lagün oluşturuyor. Büyük ve küçük çekmece gölleri, Çukurova'da Karataş Gölü bu lagünlere örnektir. Geldik Tombolo. Kıyıya yakın bir adanın, evet görüyoruz, kıyıya yakın bir ada. Kıyı setleriyle ana karaya bağlanmaları sonucu tombolo oluşur. Yani şu bağlantı bize arkadaşlar tombolo şeklini oluşturuyor. Örnek Kapıdağ Yarımadası veya Sinop'ta bir tombolo üzerine oluşturulmuştur diyebiliriz. Evet, şimdi buzul, rüzgar, dalga, akıntı şekilleri üzerinde durduktan sonra on tane testimiz var. Bu testleri çözerek dersimizi tamamlayacağız. Evet, birinci sorumuz.
Buzullarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Türkiye'de yoğun olarak buzulların oluşturduğu yeryüzü şekillerine rastlanılmaktadır dersek bu ifade yanlış olur. Neden? Çünkü az önce de söylemiştik. Ülkemiz dünya üzerinde ılıman kuşakta yer almaktadır. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri üzerinde, yani orta kuşakta yer aldığı için ılıman iklim görülür. Buzul faaliyetlerine çok fazla rastlanılmaz. Yani buzul olaylarının gerçekleşmesi aslında iklim faaliyetlerinin bir sonucudur diyebiliriz. Evet, bu yanlış olduğu için cevap da A olacak. Ama diğerlerine de yine bakalım. Buzullar kar yağışı ile beslenmektedirler. Doğru. Morenler buzul biriktirme şekilleri arasında yer alır. Doğrudur. Muzulla, e, buzullar hem aşındırma hem de biriktirme şekilleri yaparlar. Bu da doğru. Buzulların oluşumunda iklim özellikleri etkili olmaktadır. Bu da doğru. Evet, geldik ikinci soru. Yukarıda Türkiye e, haritasından numaralandırılan yerlerin hangisinde buzullara rastlanmaz? Evet, şimdi Toros Dağları, burada buzullara rastlanır arkadaşlar. Uludağ, Kaçkar, e, Kuzey Anadolu Dağları'nda ve doğudaki dağlarda, Hakkari Dağları, Cilo Dağı gibi buralarda da rastlanır ama İzmir'de gösterilen yerde zaten yükselti az olduğu için burada buzul şekillerine veya buzullara rastlanmaz. İkinci sorunun doğru cevabı A şıkkı olacak diyoruz. Geldik üç. Buna göre rüzgarların en fazla etkili olduğu yer aşağıdakilerden hangisidir? Rüzgarlar kurak ve bitki örtüsünden yoksun olan alanlarda etkili olan dış kuvvetlerdir. Şimdi Adana Çukurova demiş. Burası ülkemizin en büyük delta ovasıdır arkadaşlar. Burada yani rüzgar faaliyetleri çok etkili değil. O yüzden bu yanlış. Ülkemizde e, Konya Karapınar bitki örtüsünün en cılız olduğu ve rüzgar faaliyetlerinin en yaygın olduğu yerdir. Bundan dolayı da cevabımız B şıkkı olacak. Bolu Abant ormanların yaygın olduğu ve doğa güzelliğiyle ön plana çıkan bir yerdir. Burada da rüzgar faaliyetleri etkili değil. Şanlıurfa, Harran, burası da bitki örtüsü cılızdır ama rüzgar faaliyetleri Konya Karapınar kadar etkili değildir. Ankara Elmadağ'da yine rüzgar faaliyetlerinin çok yoğun etkili olduğu, bitki örtüsünün çok cılız olduğu, yani rüzgarların artık şekil oluşturmaya başladığı bir yer değildir. Geldik dördüncü soru. Yukarıda verilenlerden hangisi rüzgar biriktirme şeklidir? Evet, rüzgar ne demiş arkadaşlar? Biriktirme şekli, aşındırma değil. Mantar kaya aşındırma şekli. Şahittepe, bu da aşındırma şekli. Yardank da aşındırma şeklidir. Barkan ise hilal şeklinde arkadaşlar. Böyle tepelerin oluşmasıyla oluşan hilal şekilli e, rüzgar şeklidir diyebiliriz. Yani bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Barkan bir rüzgar biriktirme şeklidir. Diğerleri ise aşındırma şekli.
Geldik beşinci soruya. Buna göre tombolonun oluşmasında gibi verilenlerden hangisi etkili olmaktadır? Kıyıya yakın bir adanın kıyı setleriyle ana karaya bağlanmaları sonucu tombolo oluşur. Kıyı derinliği az. Evet, kıyının derinliğinde derinliği az olması gerekir tombolonun oluşması için. Bir doğru. Dalga biriktirmesi fazla olacak. Bu da doğru. Çünkü bağlantı yoksa oluşmaz. Kıyıya dik yamaçlar. Kıyıya dik yamaçlar olursa arkadaşlar tombolo değil de daha çok falezler oluşur. Yani üç yanlış zaten. üç yanlışsa üçün olduğunu hepsini silersek bir ve iki oluyor. Yani beşinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak. Geldik altıncı soruya. Buna göre falezler gibi verilen bölgelerin hangisi ya da hangilerinde daha çok görülür? Dalgalar dik kıyıların alt kısımlarını aşındırırlar. Zamanla üst kısımları çöker. Böylece falezler oluşur. Diğer ismi de yalıyardı arkadaşlar. En çok dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde olur. Ülkemizde de dağlar Akdeniz ve Karadeniz'de kıyıya paralel uzanır. Ege'de ise dik uzanır. Marmara'da ise e, falezlere fazla rastlanılmaz. bir ve iki diyoruz arkadaşlar. Falez, yalıyar duyarsak aklımıza iki bölge gelecek. Akdeniz ve Karadeniz. Nedeni de dağların kıyıya paralel uzanması. Yani kıyıya dik uzanır. Yani kıyı, e, dağlar hemen kıyıdan dikleştiği için değil mi? Kıta sahanlığı az oluyor. E, kıyılar derin. O yüzden buralarda denize girmekte. Yani plajlar da çok az. Ege bölgesi, Marmara mesela daha uygundur plajlar için falan. Evet, altıncı soru B. Yedinci soru. Buna göre gibi verilenlerden hangisi dalga aşındırma şekilleri arasında yer almaktadır? Dalgalar aşındırma ve biriktirme şekilleri yapmaktadır. Gibi verilenlerden hangisi dalga aşındırma şekilleri arasında yer almaktadır? Evet, kumsal biriktirme şeklidir arkadaşlar. Kıyı kordonu aynı şekilde biriktirme. Falez e, aşındırma şeklidir işte. Falez dalgaları ne yapıyor? Dik yamaçlara çarparak alt kısmını aşındırıyor ve sonra çökme oluyor. Cevabı falez olacak. Lagün biriktirme, tomboloda biriktirme. Cevabı iki arkadaşlar. yedinci sorunun doğru cevabı Bursa. Geldik sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisinin oluşumu farklı bir dış kuvvete bağlıdır? Şimdi tombolonun oluşturması dalgayla alakalı arkadaşlar. Dalga. Morenin oluşması buzul. Kıyı okunun oluşması dalga. Lagün dalga. Lagün, e, lagün dedik. Falez yalıyar yani dalga. Hangisi farklı diyordu? Moren buzul arkadaşlar. sekizinci sorunun doğru cevabı Bursa. Geldik dokuzuncu soruya. Yukarıdaki noktalı boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Dalgalar aşındırma yaparken önce çarptıkları kıyı boyunca bir çentik açar. Buna dalga oyuğu denir. Dalga oyukları derinleştikçe üzerindeki kütleler kopar ve düşer. Böylece kıyı boyunca diklikler oluşur. Bu dikliklere ne ad veriliyordu arkadaşlar? Dalgaların çarpmasıyla falez adı veriliyordu. Zaten moreni buzul oluşturuyor. Hörgüç kayayı buzul, yardak ve barkanı da rüzgar oluşturuyor. Dalga dediği için falez.
Evet, geldik onuncu ve son soru. Aşağıdaki şekillerin hangisinin rüzgarla bir ilgisi yoktur? Evet, şimdi Yardak rüzgarla ilgili arkadaşlar. Barkan, Mantarkaya, bunların hepsi rüzgar oluşturuyor. Şahittepe, bunlar <coughs> pardon arkadaşlar, Hörküçkaya. Hörküçkaya ise nedir arkadaşlar? Buzulların oluşturduğu bir şekildir. O yüzden rüzgarla bir ilgisi yok. onuncu sorunun doğru cevabı D şıkkı diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde buzullar, e, rüzgar ve dalga ve akıntıyla oluşan şekiller üzerinde durduk. Ve pekiştirme testiyle de dersimizi burada kapatıyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.